Birleşmiş Milletler'in 1951 sayılı kararına göre savaş halinde olan ülkelerde şiddet gören, yaralanan, baskı gören, zulüm gören kadınların iltica hakkı vardır. Ama Birleşmiş Milletler çifte standart kullanmaktadır. Örneğin Suriye'de, örneğin Nijerya'da, örneğin Afganistan'da şiddet gören, dayak yiyen, burka takmayan kadınlarımız işkence görmektedirler. Dolayısıyla biz bugün buradan Birleşmiş Milletler'ine çifte standartı bırak, iki yüzlülüğü bırak diye basın açıklaması yapmaya geldik. Meşruiyet ilkesinden yoksun Irak'ı işgal ettiler. Afganistan'da 10 yıl Rusya, 20 yıl ABD kaldı. Ve sürekli kadınlar ikinci sınıf vatandaş olarak görüldü. Baskı gördüler, şiddet gördüler. Biz de diyoruz ki sadece savaş halinde olan ülkeler değil, olmayan ülkelerde de şiddet gören kadınlar, taciz ve tecavüze uğrayan kadınların da Birleşmiş Milletler nezdinde mültecilik hakkı doğsun. Dolayısıyla bugün Birleşmiş Milletler'e bir kez daha sesleniyoruz. Erkek egemen anlayışı bırakın, tüm dünyada zulüm gören, zalim gören, işkence gören, taciz gören, tecavüz gören kadınlara da mültecilik hakkı verin. Dolayısıyla bu konuda şimdi Başkan Yardımcımız Aslı Hanım basın bültenimizi okuyacak. Sonra da postanede mektuplarımızı göndereceğiz. Buyurun.
Sayın Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları ve Evrensel Bildirgesi'nin kabulünün 73. yıl dönümünde bizler Türkiye Değişim Partisi Bodrum İlçe İnsan Hakları ve Hukuk Kurulu olarak Birleşmiş Milletler'e bir eleştiri yapmak istedik. Bilindiği gibi dünyanın her yerinde kadınlar ulusal, sınıfsal, cinsel tüm baskıları iki kat yaşarlar. Kadınlar savaşta, gözaltında, evde, sokakta, iş yerinde, yani yaşama ilişkin her yer, her koşulda cinsel sömürgeye uğrar ve şiddete maruz kalırlar. Ancak 1951 tarihli Birleşmiş Milletler Hakları Sözleşmesi mültecilik hakkını şöyle tanımlamaktadır. Sığınmacılar menşe ülkelerinde ırkları, dinleri, milliyetleri ya da siyasi düşünceleri nedeniyle zulüm görmekten korktuklarını geçerli bir nedene dayandırılabilirse mülteci statüsü alabilirler. Yani Birleşmiş Milletler cinsiyete ya da cinselliğe dayalı zulmü bir iltica nedeni olarak tanımlamamıştır. Oysa dünyanın her yerinde kadınlar yaşamın herhangi bir alanında yaşadıkları cinsel işkence nedeniyle ülkelerinden, sevdiklerinden kaçmak, ayrılmak zorunda kalmaktadırlar. Bizler Türkiye Değişim Partisi Bodrum İlçe İnsan Hakları ve Hukuk Kurulu olarak Evrensel Bildirgenin kabulünün 73. yıl dönümünde Birleşmiş Milletleri bu erkek egemen bakış